Sema. Sema.
Ayşegül.
Sema.
Ayşegül.
Sema. Sema.
Ayşegül. Ayşegül.
Sema!
Poyraz! Öldürdün lan!
Sema!
Ne yaptın lan sen? Ne yaptın lan? Sen ne yaptın lan?
Baba ne diyorsa onu yaptım Sadrettin.
Ne yaptın lan sen? Baba yapma dedi. Baba yapma dedi.
Ne?
Sema! Öldürmüş lan! Öldürmüş! Bırakın lan!
Baba yapma dedi. Yapma dedi lan.
Bırakın lan! Poyraz bittin oğlum sen bittin lan!
Artık çok geç Sadrettin.
Bırakın lan!
Ayşegül. Ayşegül iyi misin? Ayşegül iyi misin?
Öldürdü. Poyraz Sema'yı öldürdü. Gözünü bile kırpmadı.
Yetişemedik Ayşegül'ü.
Tereddüt bile etmedi. Abi nasıl yapar? Öldürdü.
Yetişemedik Ayşegül. Böyle olmaması gerekiyordu, yetişemedik.
Ah.
Öldürmüş lan. Yaşatmayacağım lan seni!
Yapma! Yapma! Yapma!
Babam. Babam yaptırdı değil mi? Babam verdi bu emri değil mi?
Ayşegül.
Usta nereye gidiyoruz? Poyraz'ı mı bulacağız? Geç aga geç, delirdi adam geç.
Baba! Baba aç kapıyı. Baba aç şu kapıyı, aç aç!
Kızım dur, zaten adam üzgün.
Üzgün mü? Neye üzgün ya? Kendi elleriyle göndermedim Sema'yı ölüme, neye üzgün? Aç kapıyı! Sende hiç vicdan yok mu be adam? Ya, sen ne vicdansız bir adamsın. Ne acımasızsın. Sen ne biçim bir insansın? Hiç mi acıman yok? Kapıyı aç. Aç kapıyı! Açamıyorsun değil mi? Korkuyorsun, kaçıyorsun, açamıyorsun. Alışıksın sen ya. Sen alışıksın, bu senin ilk cinayetin değil, alışıksın sen. İlk kez adamı öldürmüyorsun, alışıksın.
Tamam Ayşegül.
Allah hepinizin cezasını versin.
Atlatacaksın Songül. Atlatacaksın. Yapmak zorundaydın. Atlatacaksın. Başka çaren yoktu. Yapmak zorundaydın. Unutma, bebeğin için yapıyorsun. Bebeğin için yapıyorsun.
Aga nereye gidiyoruz?
Oğlum adama bir şey oldu lan.
Sefer kardeşim sana diyorum nereye gidiyoruz? La bir çek şunu bir dur ya.
Lan!
Dedem.
Sema öldü lan. Sema öldü oğlum. Ben ona portakal almıştım. Seviyorum demiştim. Baba da dedi, seviyorsan git söyle dedi. Gittim söyledim. Kusura bakma benim sende gönlüm yok der gibi baktı yüzüme. Tamam dedim ona da eyvallah. Ama hiç ölümden bahsetmemiştik.
Ayşegül, Ayşegül bırakayım mı?
Polise gidiyorum. Gel beraber gidelim.
Ne diyorsun ya? Bak biliyorum hepimiz için zor bir durum. Hepimiz için çok zor, berbat bir durum. Ben de istemezdim böyle olmasını.
Ya sen farkında değilsin galiba. Biraz önce şurada bir cinayet işlendi.
Ayşegül babamı biliyorsun. Acımaz. Bana bile acımaz.
Ya, hayattan, yaşamaktan, her şeyden nefret ettirdiniz be.
Yalnız senin o Poyraz da pek hevesliymiş adam vurmaya.
Sus. Bana Poyraz deme. Onun adını bile duymak istemiyorum.
O Zafer neredeyse bulup geberteceğiz oğlum.
Aga kim bilir hangi deliğe girmiştir. Dolanmaz artık ortalarda.
Ben onu bunu bilmem. Neredeyse bulacağız, geberteceğiz. Sema'nın hiçbir suçu yok oğlum. Hepsi Zafer'in tezgahı.
Ulan Zafer'i bulamasak da o avukatı kıl kuyruğu buluruz. Kesin o da biliyor bir şeyler.
Nerede bulacağız?
Cehennemin dibine girse de bulacağız. Önce o Necdet'i bulacağız, sonra Zafer'i bulacağız.